Bismillah. Ehl-i Beyt Kur'an'ın dengidir. Konumuz. Kur'an'ı anlama ve bilme, ayetlerini icra etme, uygulama da herkesten önce Ehl-i Beyt'in hakkıdır. Çünkü Ehl-i Beyt onun ilahi öğretmenidir. Kur'an onların kalplerindedir. Hazreti Peygamberimiz hidayet ve sapmalardan korunabilmek için iki değerli emanet olan Kur'an ve Ehl-i Beyt'e sarılmayı emretmiştir. Hazreti Resulullah, canlar ve ruhlar feda olsun, ağır hastalığında o günlerin birinde İmam Ali ve İbn Abbas'ın kollarına girip onların yardımıyla mescide gider. Bir hurma ağacına sarılır ve buyurur ki: ey cemaat, ey insanlar, hiçbir peygamber kendisinden sonra ümmetine bir yadigar bırakmadan bu dünyadan göçmemiştir. Ben de sizlere Allah'ın kitabıyla ehli beytimden müteşekkil iki yadigar bırakıyorum. Dikkat edin, bu ikisini çiğneyeni Allah ıslah etmez. Bu peygamberimizin sözü. Hazreti Şah-ı Velayet Ali el-Murtaza buyuruyor ki, biliniz ki Yüce Rabbim bizi her nevi kötülük ve günahtan arıtmış, masum kılmış, yaratıklarına, kullarına, bütün aleme şahit ve yeryüzünde, yeryüzünde hüccet etmiş. Kur'an-ı Kerim'i bizimle, bizi de Kur'an-ı Kerim'le birlikte kılmıştır. Biz asla Kur'an'dan ayrılmayız ve Kur'an da asla bizden ayrılmazlar. Ramazan ayında iki emanet teslim oldu ve bunu devam ettiren, ebedi kılan Muharrem ayıdır. Ey ehli beyte uyanlar, ey ehli sünnetim diyenler, ne olur iki emanete, iki aya artık sahip çıkalım. Ehl-i Beyt Kur'an'ın örtülü kitabıdır. Ehl-i Beyt Kur'an'ı anlamalarını, anlamalarını taşıyan ilahi kitaptır. Ehl-i Beyt Kur'an'ın zahir batınlarını herkesten en iyi bilen ve uygulayandır. Hazreti İmam Muhammed Bakır, canlar ve ruhlar feda olsun kendisine. Ey bir sahabelerinden, yarenlerinden birisi İbn Zer'e, ey İbn Zer, Allah Resulü, Allah Resulü ile karşılaşırsan kıyamette, ruzu mahşerde ve sana derse Resulullah, benden sonra aranızda iki emanet bıraktım.
İki yadigarımla nasıl davrandınız diye soracak olursa sana ne cevap vereceksin? Bakın bunu Hazreti Peygamber herkese soracak. İmam Cafer-i Sadık, İmam Muhammed Bakır buyuruyor. Resulullah sorarsa nasıl davrandınız iki yadigara? İbn Zer buyurur ki şiddetle ağlayarak ah dedi diyor. İbn Zer ağlayarak ah dedi. Daha büyük olanı yırttık, diğerini de öldürdük. Yani Kur'an'a arkamıza attık. Ehli Beyt'i ise hepsini öldürdük ve şehit ettik. Ve devamında canlar hatmedelim konumuzu. Ehli Beyt Kur'an'ın eşi ve dengi olduğuna göre her ikisi Sekaleyn hadisinde iki emanet buyruğunda buyruğuyla tamamlandığına göre Kur'an'ın taşıdığı bütün sıfatlara haizdir Ehli Beyt. Kur'an ilimdir, Ehli Beyt ilimdir. Kur'an nurdur, Ehli Beyt nurdur. Kur'an'ın mizan ve terazidir, Ehli Beyt de nedir? Mizan ve terazidir. Kur'an temizdir ve paktır. Ehli Beyt temiz ve paktır. Ahzab otuz üçte. Kur'an hidayet eder. Ehli Beyt de hidayet eder. Kur'an şefaat edici ve Ehli Beyt de şefaat edicidir. Evet canlar, hakkınızı helal edin, hak ile kalın.